Evet arkadaşlar, ikinci oturumumuza hepiniz hoş geldiniz. Bu oturumda birbirinden güzel üniversitelerde, birbirinden güzel bölümlerde okuyan canavar gibi insanlar var. İki tanesi gördüğünüz üzere şu anda yanımda Ali Kemal ve Mutlu. Hoş geldiniz beyler.
Bulduk.
Aynı zamanda bize eşlik edecek olan Aybike ve Bilge var. Kızlar siz de hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhabalar, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Şimdi arkadaşlar sizleri biraz bir tanıyalım öncesinde. Daha sonra sizlere bazı sorularım var. Üstüne chat'teki bazı soruları sizlere soruyor olacağım. Ama şöyle bir şey var şimdi arkadaşlar. Az evvel chat'e biraz baktım. Diyorlar ki işte sence Ege Üniversitesi mi tercih edeyim, İTÜ'yü mü falan. Bu biraz kişisel şeyler. Aslında kişisel sorulardan ziyade daha böyle genel işte ne bileyim belki üniversitelerle alakalı, bölümlerle alakalı sorular olabilir. O tarz sorular bizi daha iyi sizi yönlendirmemizi sağlayabilir. Onu da tekrardan hatırlatmış olayım. Evet beyler sizdeyiz.
Merhaba. Benim ismim Mutlu Yumrutepe. Özyeğin Üniversitesi Hukuk Fakültesi 4. sınıf öğrencisi oluyorum önümüzdeki dönem. Aynı zamanda Özyeğin Üniversitesi Öğrenci Konseyi Başkanlığı'nı yürütüyorum.
Süper.
Bugün burada lise öğrencisi arkadaşlara kendi deneyimlerimiz ölçüsünde yardımcı olmaya çalışacağız.
Ne konseyi başkanlığı dedin?
Öğrenci Konseyi.
Öğrenci konseyi.
Evet,
Süper. Buna da bir değiniriz.
tamamdır.
Ali Kemal sen hangi okuldasın?
Ben İstanbul Teknik Üniversitesi'de okuyorum. İnşaat mühendisliği okuyorum. Bu geçtiğimiz dönem birinci sınıfı bitirdim.
İnşaat mühendisi.
İkinci sınıfa başlayacağım.
Süper.
Onun dışında İstanbul Teknik Üniversitesi Yatırım Kulübü'nün başkanlığını sürdürüyorum bu dönem.
Aa öyle mi?
Evet.
Süper. Benim de çok yakın arkadaşlarımdan bir tanesi Kerem, Kerem Kısakol. O da bayağı bir yatırım kulübünde aktifti. Ama tabii senden önceki jenerasyonda olduğu için tanımıyorsundur.
Hı hı.
Evet kızlar, sizler de kendilerinizi tanıtabilirseniz süper olur. Aybike ve çok çok özür diliyorum Bilge. Sizdeyiz.
Evet.
Ben başlayabilirim isterseniz. Ben Aybike, Bilkent Üniversitesi İngilizce Fransızca Mütercim Tercümanlık öğrencisiyim. Önümüzdeki dönem ikinci sınıf oluyorum ve ACC Bilkent'in Bilkent Denetim Danışmanlık Kulübü'nün dördüncü dönem eş başkanıyım. Umarım bugün arkadaşların kafasındaki soru işaretlerini elimden geldiğince temizlemeye çalışacağım.
Süper. Süper. Bilge sen neler yapıyorsun? Hangi üniversitedesin?
Merhabalar, ben de Bilge Kocatürk, Boğaziçi Üniversitesi Uluslararası Ticaret öğrencisiyim. Birinci sınıf bitti, ikiye geçtim.
Aha.
Ben de Boğaziçi Üniversitesi Mezunlar Derneği Öğrenci Ekibi Başkanıyım. Umarım güzel, merak edilenleri cevaplandırdığımız bir yayın olur.
Süper. Her birinizin okuduğu bölüm yanında bir böyle bir kulüp olayı da var. Onlara da geleceğiz. Size bireysel sorularım da olacak. Ama öncesinde bir hepinizin cevaplamasını istediğim, merak ettiğim bazı şeyler var. Onlardan başlayacağım. Sizce tercih yaparken üniversite mi tercih etmeliyiz yoksa meslek mi?
Ya şimdi tercih tanıtım dönemi, tercih süreci öyle bir süreç ki bu süreçteki soruların birçoğunun tek bir cevabı yok.
Hı hı.
Birçok ve kişiye özel cevapları var.
Hı hı.
Üniversite mi meslek mi konusunda şunu öncelikle düşünmek lazım. Bir meslekten yetenekleri ve hayalleri ölçüsünde çok çok eminse bir insan, kesinlikle o mesleği yapmak istediğini düşünüyorsa öğrenci, öyle bir durumda bölüm tercihini yapabilecektir. Ama o bölümden çok emin değilse, birkaç tane bölüm kafasında şekillendiyse o bölümlerin içerisinde kaliteli eğitimi alabileceği, daha kaliteli insanlarla bir arada bulunabileceği ve sosyal gelişimini tamamlayabileceği bir üniversiteyi tercih etmesi daha doğru olacaktır diye düşünüyorum ben kendimce.
Eyvallah. Evet, sen ne düşünüyorsun?
Ya ben bu konu açıkçası çok önemli. Öncelikle en önemli şey insanın kendisini tanıması lazım. Ben ne istiyorum? Ben nasıl bir hayat sürmek istiyorum? Gelecekteki yapmak istediklerim neler? İnsan önce bunu bir kararını verdikten sonra meslek kısmına bakıyor. Bana hangi meslek uygun? Ya bu aslında çok fazla insan değişkenliğinden aynı şekilde Mutlu da dediği gibi çok değişik. Hani birden çok insana göre değişiyor bu.
Hı hı.
Ama ben kendi açımdan bakmak gerekirse kendi kısmımda ben hep mimarlık istemiştim. İTÜ mimarlık olması gerektiğini de lise hayatımda koymuşum. İTÜ'yü araştırdım, baktım. Özellikle tanıtım günlerine lisedeyken okullara geliyorduk bu yüzde dönemde.
Hı hı.
Oradayken İTÜ olması gerektiğini de net bir kararını vermiştim. Açıkçası üniversite olarak ben İTÜ mimarlığı şey yapamadım. Bana puanım gelmemişti ilk sene. Bir sene dedim ki ben bunu yapabilecek, bunu kaldırabilecek, mezuna kalabilecek bir şeye sahip miyim, dirayete sahip miyim? Bunun kararını verdikten sonra bir sene mezuna kaldım. Ve sonucunda İTÜ mimarlığa çok yakın bir puanla sıralamam kaldı fakat giremedim. Ondan sonraki süreçte ben ömrü boyunca hayatımda hep mimarlığın benim için uygun olduğunu düşünüyordum.
Hı.
Bunu böyle kendime şartlandırmışım. Benim babam da mimarlık yapıyor. Belki de onun biraz etkisinde kalmıştım. Sonrasında ise biraz baktığımda aslında mimarlık tam istediğim şey değildi. Ki zaten bence çoğu arkadaşımız şunu yaşıyor. Benim istediğim şeylere uygun bir meslek yok. Yani üniversitede benim yazabileceğim bir meslek yok. Ki bu şu anda tüm dünyada olan bir durum. Üniversitelerde bunun üzerine gelmek için bölüm açmaya çalışıyor. Belli araştırmalar yapıyor ama yavaş ilerlediği için çoğu arkadaşımıza yetersiz kalıyor. Ben bu koşullarda baktığımda benim kendi karakterime, benim istediklerime bana yol açabilecek, gerekli bağlantıları sağlayabilecek, akademik olsun, kendimi yetiştirmeme yardımcı olabilecek kaynaklara sahip olan bir üniversite arıyordum ve bu İTÜ benim için gerçekten tam doğru noktaydı. Ve şu anda zaten geldiğim konumda özellikle okula girdikten sonra İTÜ'den çok memnunum.
Hı hı.
Bahsettiğim gibi kulübede zaten birazdan bahsedecek. Girdiğimde daha farklı yönlerimi tanıma fırsatı buldum. Meğerse içimde aslında ilgim olan şeyler daha farklı taraflardaymış. Ve ben şu anda bir yandan da inşaat mühendisliği okuyarak mühendis bakış açısını öğrenerek aslında kendimden şu an o kadar eminim ve iyi doğrultuda gittiğime inanıyorum ki çoğu arkadaşımıza da kendilerini öncelikle tanımaları gerektiğini, meslekleri bir bakmalarını bu tercih günlerinde aynı şu anda kariyer.net'te yaptığımız gibi çok iyi takip etmeleri gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Sonrasında zaten kendileriyle tek kaldıktan sonra buldukları cevap doğru yola götüreceğine inanıyorum.
Yani sen aslında başka bir üniversitede Mimarlık okuyabilirdin.
Evet, kesinlikle.
Ama sen bu noktada aslında üniversiteyi tercih ettin.
Aynen.
Ve bundan da gayet mutluyum diyorsun.
Çok mutluyum.
Süper, güzel. Sana ara bir soru. Şu anda inşaat mühendisliği biraz sektör olarak sanırım kötüye gidiyor.
Evet. Hı hı.
Bu sende bir gelecek kaygısı yaratıyor mu şu anda?
Evet.
Yoksa hayır ben işimi en iyi şekilde yaptıktan sonra her türlü mesleğimi de bulurum, her türlü işin üstesinden gelirim diyor musun?
Evet. Şimdi o duruma şöyle değineyim. Ben inşaat mühendisliğini araştırırken sadece Türkiye'deki inşaat mühendisliğini anlatan kaynakları ve hocalarımızı dinlemedim. Aynı şekilde ulusal ulusal kaynakları dinledim. Özellikle ülkemizde belli alanda evet biz betonarme yapılarda gerçekten iyi bir yatırım yapan bir ülkeyiz bu konularda.
Hı hı.
Ama aslında inşaat mühendisliğinin alanları çok fazlaymış. Biz bunu lisedeyken pek öğrenemiyorduk. Ben bunları yabancı kaynaklardan, İngilizce bir şekilde videolardan olsun, dillerden, çevirilerden izleyerek inşaat mühendisliğini yapabileceklerini öğrendim.
Hı hı.
Ve hani dediğimiz gibi zaten bir işi eğer layığıyla yaparsak, gerekli eforu verirsek onun karşılığını alacağımı biliyordum.
Hı hı.
Ve özellikle inşaat mühendisliğinde bizim İTÜ'nün tanıtım günlerindeki hocamızın bir sözü vardı bana inşaat mühendisliği için. Demişti ki inşaat mühendisi civil engineering, yani sivil insan hayatını barındıran bütün işler inşaat mühendisliğini etkileyen bir durumdur.
Hı.
Sen insan hayatının içinde bulunmak istiyorsan inşaat mühendisliği her zaman orada bulunacaktır. Buna göre kararını vermişti ve ben o kararla, o söz doğrultusunda biraz daha İTÜ İnşaat'ta ve inşaat kafasına yazdım. Zaten tek inşaat mühendisi tercihim vardı. O da İTÜ İnşaat'tı.
Vay be.
Hoca bana çok yardımcı olmuştu.
Evet.
Kendisine teşekkür ediyorum tekrardan burada.
Bu da aslında inşaat mühendisliği yazma noktasında tereddütleri olan için bence çok güzel bir noktaydı.
Evet.
Çok çok teşekkür ederiz. Evet Aybike, sen ne diyorsun bu soruyla ilgili? İstersen soruyu tekrardan hatırlatabilirim.
Açıkçası hı hı. Yok, teşekkür ederim soru hakkında. Aslında Mutlu ve Ali Kemal aslında çok yeterli cevaplar verdiler. Benim de arkadaşlardan ricam kendilerine şu soruyu sorsunlar. Ben 5 yıl sonra, 10 yıl sonra kendimi nerede görmek istiyorum? Ve şöyle de bir şey var. Açıkçası üniversiteye gittiğiniz zaman üniversiteye hazırlanan Aybike, üniversiteye hazırlanan Bilge olmuyorsunuz. Üniversite size çok farklı bir bakış açısı katıyor. Mesela ben şöyle bir düşünce sistemiyle kendi okuduğum bölümü seçmiştim. Ben aslında 11. sınıfta sayısal öğrencisiydim. Ve açıkçası çok parlak bir öğrenci olduğum söylenemezdi. Ve ben kendimi inceledim. Dostacı söyler. Kendime dedim ki Aybike dedim, sen dedim Bilkent gibi, Boğaziçi gibi bir yerde sayısal öğrencisi olman için çok çalışman gerekecek. Hani gerçekten marka değeri olan okullar ve ben buralarda mühendislik okuyamayacağımı kendimce kabullenmiştim. Fakat dedim ki ortalama bir sayısalcı olmak yerine çok iyi bir dilci olmak varken, böyle bir seçenek varken dile yöneldim ve şu an olduğum yerdeyim. Açıkçası ben bu şekilde ilerledim. Ortalama bir yerde, ortalama bir bölüm okumak mı yoksa alanımızda en iyisi olmak mı? Ben bu mentaliteyle yürüdüm ve şu an Okulumdan da bölümümden de çok memnunum. Ve dediğimiz gibi aslında öğrenci kulüpleri ve üniversitenin size sunduğu vizyonlar sizi çok değiştiriyor. Yani aslında baktığım zaman çevirmenlik dışında yapabileceğim birçok şey olduğunu gördüm. Dediğim gibi bazen özellikle üniversite sınavına hazırlanırken kendimizi bir hedefe o kadar çok kilitliyoruz ki başka alternatifleri görmüyoruz. Aslında bize uygun bambaşka yollar var. Fakat biz bazen çok gurur meselesi, ölüm kalım meselesi haline getiriyoruz belirli bir üniversiteyi, belirli bir bölümü. Eğer gerçekten çok istediğiniz bir bölüm varsa, ya ben kimya okumak istiyorum, matematik okumak istiyorum ve ben bu işin sonuna kadar varırım, en iyisi olurum diyorsanız siz İstanbul'da da, Ankara'da da, atıyorum Yozgat'ta da okusanız bir yerlere gelebilirsiniz. Ama gerçekten kendinize uygun olanı henüz bulamadığınızı, henüz arafta kaldığınızı hissediyorsanız iyi bir üniversiteye girin, köklü bir üniversiteye girin ve çevrenizi size şekillendirsin. Son sözlerimi şöyle demek istiyorum. Aslında bir söz vardır. Siz çevrenizdeki 5 kişinin ortalamasınızdır diye. Aslında siz çevrenizdeki o 5 kişiyi hangi okulda oluşturmak istiyorsunuz? Boğaziçi'ndeki 5 kişi mi? Ne bileyim, ben Elazığ'da yaşıyorum. Mesela Elazığ'daki 5 kişi mi? Biraz vizyon meselesi. Yani siz çevrenizi nerede oluşturmak istiyorsanız oraya yönelin derim.
Süper. Çok çok teşekkür ederiz. Bilgeciğim sen ne düşünüyorsun?
Ben de aslında bütün arkadaşlarıma yakın olarak bir şeyler söyleyeceğim. Şöyle aslında Aybüke çok güzel bir yere değindi. Tam olarak arafta kaldıysanız ne yaptığınızı bilmiyorsanız diye. Ben şöyle düşünüyorum. Daha biz genel olarak 18-19 yaşında daha kendimizi bile keşfetmemişken bütün hayatımızı şekillendirecek bir tercih yapıyoruz aslında ve bu tercihin kendimiz doğru olduğuna inanıyoruz veya başkaları da buna doğru olduğuna inanıyor ve biz daha aslında ideallerimizi keşfetmeden bir yola sokuyoruz kendi kendimizi. Bu aslında üniversite meslek tercihi de biraz burada şekilleniyor. İşte kesin tıp, hukuk gibi bölümlerde kesin bir meslek tanımınız var. İşte 5 sene sonra ne olacağınız belli gibi bir algı oluyor. Ama ben şöyle düşünüyorum, son özellikle birkaç senedir de bu bölümlerde veya genel olarak dünyadaki gelişmelerle beraber biz aslında farklı bölümlerin tam olarak bir iş tanımı olmasa bile kendimizi geliştirebileceğimiz alanlar çoğalıyor. Mesela bana da diyorlar uluslararası ticaret okuyorsun, ne olacaksın 4 sene sonra? Ben de bilmiyorum ama şu anda bir gelişim yolundayım ve kendimi daha iyiye götürmek için çabalıyorum aslında. Bunun için uğraşıyorum. 4 sene sonraki en iyi bilgi olmak için uğraşıyorum. Buna uğraşıyorum. Liseden sonraki aslında gelişime en açık olduğumuz, tutku ve ideallerimizin en yüksek olduğu dönemdeyiz. Yani etrafımızı, dünyayı en çok keşfettiğimiz dönemdeyiz ve bence bu zamanda doğru yerde, doğru insanlarla olmak ve doğru işleri yapmak bütün hayatımızın akışını değiştiriyor. Okuduğumuz bölümden ziyade Aybüke'nin dediği gibi etrafımızı aslında şekillendirmek bizi biz yapıyor, daha iyi yapıyor. Bu yüzden de aslında aynı zamanda sadece akademik hayat değil, Sosyal hayatımızın, hobilerimizle geliştirdiğimiz kendimizin veya kendimizi diğer alanlarda geliştirdiğimiz mesleki yetenekler yönünde kendimizi en iyi yapmak için uğraşmamız lazım. Bunun için de ben daha iyi bir üniversitenin bizi daha iyi yere götüreceğini düşünüyorum. Çünkü bizi ileriye yönelik daha fazla vizyon kazandırıyor. Daha iyi feyz alabileceğimiz insanlarla karşılaştırarak perspektifimizi genişletiyor ve bizi aslında sadece bir yönde değil birçok farklı alanda geliştirerek hayatı hazırlıyor. Biz sadece bir alanda iyi olmuyoruz, birçok farklı alana hakim oluyoruz. Bu alanları deneyimlemesek bile en azından bir tecrübemiz olmuş oluyor.
Hı hı.
O yüzden de iyi bir üniversiteyi doğru şekilde kullanabilen herkesin meslek bulma oranının çok yüksek olduğunu düşünüyorum ve bu yüzden iyi bir üniversite tercih etmeliler diyorum.
Süper. Şu söylediğin şey aslında çok hoşuma gitti. Dedin ya hani ne olacaksın diyorlar. Bilmiyorum ben de diyorum ama şu anda yaptığım şeyi iyi yapmaya çalışıyorum diyorsun. Bu aynısı bende de var. Bana yıllardır gelen bir soru var. İşte ben yıllar önce 2013 yılında Vine çekiyordum işte. Bu işlere de 2015 yılında falan artık bunu iş olarak yapmaya başladım. Bana sürekli şöyle bir soru soruyorlardı. Vine bitecek bir gün ne yapacaksın? Vine bitti de gerçekten. Daha sonrasında başka Instagram açıldı, YouTube açıldı, buralara geçtim. Bana o zaman da sorduklarında her zaman şunu söylüyordum. Bilmiyorum ama şu anda bunu yapıyorum ve en iyisi olmak için elimden gelen her şeyi yapacağım diyordum. Ve bence bu doğrultuda bakınca işler daha rahat gidiyor. Çünkü ileriyi planladığım dönemler de oldu benim şahsen. Ama hani hiçbir zaman tutmadı. Yani o kadar belki de o kadar vizyonlu değilim ama hani ileriyi ne zaman tahmin etsem 2 yıl sonra şöyle olur, oradan bunu yaparım falan desem hayat beni bambaşka bir yere sürüklüyor. O olur derken hiç alakasız bambaşka bir yere gidiyorum falan. O yüzden benim de naçizane sizlere tavsiyem arkadaşlar, ne yapıyorsanız o işin en iyisi olmaya gayret edin. En iyisi olmaya çalışın. Bu da benden, arada öyle gaza geldim. Benim ufak bir hikayemdi. Şimdi hepinizin bölümleri oldukça iyi. Muhtemelen puanlarınız da çok iyi. Sizlerin hem puanlarını merak ediyorum, hem onu soracağım, hem de diyelim ki beklediğiniz başarı sıralaması gelmedi. Gelmeseydi ne yapacaktınız? Ya da beklediği başarı sırası gelmeyen insanlar ne yapmalı? Sizlere bunu soracağım. Başlayabilirsin.
Ben Türkiye 745.si olarak girmiştim.
Türkiye 745.
Evet, Özyeğin Hukuk Fakültesine.
Şaka gibi.
Benim istediğim şekilde gelmişti puanım.
Belli.
Buralarda bir şey bekliyordum. Şükür ki yerleştim ve çok da mutluyum şu anda.
Çok çalıştın mı? Çok çalıştın da.
Planlı ve çok çalıştım.
Yanlış bir soru. Evet. Heh.
Planlı çalıştın ve çok çalıştın.
Evet.
Peki aynı anda sosyal hayatın nasıldı?
Yani şöyle 9, 10, 11 yani lise 1, 2, 3'te tamamen sosyal hayatım aynı aktifliğiyle her şeyle birlikte devam etti.
Hı hı.
Hiçbir sıkıntı yoktu. Hatta çok ders de çalışmıyordum 9, 10, 11'de. 12. sınıf ciddi bir ders çalışma senesi oldu.
Evet.
Orada artık zaten ortamın da seninle birlikte ders çalıştığı için sosyalliğiniz de ders çalışma sosyalliği haline geliyor bir yerden sonra.
Zaten sınav senesi artık. Hı hı.
Yani mesela şu an gidip bir gece takılmak belki sosyallikken orada bir yemek yemek bile sosyallik olabiliyor 12. sınıf serüveninde baktığımızda. Biz orada hem çalışıp hem de birlikte kısa süreli sosyalleşmeler yapabiliyorduk. Sonuçta da şu an hepimiz çok memnun ve mutluyuz. Bugünkü sosyalliğimizi o günkü fedakarlığımızla kazandık aslında baktığımızda.
Hı
Yani 12. sınıfta fedakarlık yapmasak belki şu an biraz daha olumsuz koşullarda, biraz daha zor koşullarda okuyor olabilirdik diye düşünüyorum ben.
hı. Hı. Evet.
Kazanamayan ya da istediği yeri tutturamayan arkadaşlar için ise şimdi az önce Bilge'nin bahsettiği bu üniversiteye geçtikten sonraki arayış kısmı. Yani ben ne yapmayı seviyorum, ne yapabilirim tarzında. Şu anda bizim Türkiye'deki lise öğrencilerinde çok net kalıplara sıkıştırılıyor. Örneğin hukuk gibi, tıp gibi ya da iyi mühendislikler gibi alanları mutlaka bunları okumanız lazım. Burayı kazanamazsam bittim tarzında bir yaklaşım var.
Hı hı.
İşte istediğini tutturamama evresi bence tam da bunu sorgulama aşaması olabilir. Yani gerçekten onu mu istiyordum? Gerçekten ona mı uygunum? Hukuk tutturamadım.
Hı
Olmadı. Ama mesela belki benim PDR'ye yatkınlığım var. Belki benim işletmeye yatkınlığım var. Belki benim uluslararası ilişkilere, uluslararası ticarete yatkınlığım var gibi. Bunlar araştırılarak o günden itibaren aslında kendini keşfetmeye başlayabilir. O güne kadar keşfetmemiş olan birisinden bahsediyorum.
hı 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 hı.
Çünkü ailelerin, çevrenin ciddi baskısıyla oğlum hukuk okuyacak, kızım hukuk okuyacak. Eşit ağırlık özelinden bahsettiğimizde olmayınca dünyanın sonu değil. Kendini keşfederek kararını değiştirebilir. Ama kendini keşfetmesine rağmen, düşünmesine rağmen hala aynısını istiyorsa bir kere daha hazırlanmayı tercih edebilir.
Evet. Hı hı.
Mesela benim tanıdığım, benim okulumdan mezun olan 3 tane hukuk mezunu arkadaşım şu anda oyun geliştiricisi olarak çalışıyorlar.
Hı. Ama hiç alakasız aslında.
Mesela bir startup'a hukukla alakalı çalışmak için girdiler ve çok sevdiler mesela o alanda çalışmayı. Aynı zamanda hem hukukla ilgileniyorlar hem oyun geliştiriciliği yapıyorlar ve şu anda yanlarına çalışacak birilerini arıyorlar.
Vay be.
Arıyor hale geldiler.
Hı.
O yüzden insan kendi içindeki farklı özellikleri keşfedip karalar bağlamadan da farklı bölümler okuyarak yolunu çizebilir diye düşünüyorum.
Süper.
Ama tabii ki çok çok eminse okumak istediği bölümden bence hayatın içerisinde bir sene çok az bir zaman.
Hı hı.
Tekrar hazırlanmayı da tercih edebilir diye düşünüyorum ben.
Süper. Benim de başarı sıralamam aslında sana oldukça yakındı. 200 binlerdeydim ben de.
Hı hı.
<laughs> İlk sınava girdiğimde ve bana çoğu insan, ben artık hani dedim ki bu arada çalışmamıştım pek fazla lisede. Dedim ki hani çok kötü bir puan.
Dolayısıyla tekrardan girmek istiyorum. Bana sürekli şunu söylediler. Tekrar girenlerin hepsi yine aynı yapıyor. İşte maksimum 10 bin daha düşersin falan. İşte daha sonrasında yine tabii ki seninkiyle alakasız ama o 200 bini 44 binlere kadar indirebilmiştim bir sene daha çalışarak.
Estağfurullah.
Dolayısıyla benim naçizane tavsiyem sizlere bunu söyleyenler varsa bence kulak aldırmayın.
Kesinlikle.
Evet, sen ne diyorsun Ali Kemal?
Ben 30 binle kendi bölümüme girmiştim.
Hı hı.
Dediğim gibi o zaman da İTÜ İnşaat, İTÜ Mimarlık 29'da 28 küsürde falan kapatmıştım.
Hı hı.
<clears throat> İlk tabii bunu gördüğümüz zaman ben açıkçası şok oldum. Hani bu kadar yakın bir mesafede nasıl bu olmaz?
Hı hı.
Hani insan bir yıkılıyor işte o araf dediğimiz kısım. Ben orada baktığımda bir sonraki sene ilk yılımda da ben 33 bin yapmıştım. Yani aslında ben çok yüksek bir şey yapılmadı gibi geliyor. Ama baktığınızda aslında o şeyi bile koruyabilmek, notu bile koruyabilmek bir çaba gerektiriyordu. Ha, ben çok çalışkan bir insan değildim. Ben sadece aslında bir tıp kadar fazla çalışmamam gerektiğini biliyordum o başarı sıralamasına baktığımızda.
Hı hı. Hı hı.
Kendi bölümüm civarına göre uygun çalışıyordum. Düzenli çalışıyordum. Kendi bölümüm için gerekli çalışmayı verdim. Sonuca baktığımda, karşılaştığımda sıralamam geldiğinde dediğim gibi baktım. Ben bu inşaat mı, mimarlık mı kalmalıyım, üniversite mi kalmalıyım? Onu zaten daha demin cevapladık. Ha, ben şey yapanlara söylemek istiyorum. Burada bu ayrımda kalan insanlara. Siz eğer o istediğiniz mesleği gerçekten de puanınız tutmadı, belli bir puan gelmedi, o meslek konusunda gerçekten eminseniz ben artısıyla eksisiyle ben bununla kalırım. Maaşı hiçbir şekilde beni şey yapmıyor. Ben bunu yaptığım sürece mutlu olacağım diyorsanız zaten arkasından gitmelisiniz.
Hı hı.
Ha, bunun belki tıpta özellikle taban puanları oluyor belli bir şeyden sonra.
Hı hı.
Ha, bir sene daha, iki sene daha bunun gerçekten sizin bütün bir hayatınızın mutluluğu için hiçbir önemi yok. Kalabilirsiniz. Kimin ne dediği hiç umurunda değil. Onlar sizin hayatınızı yaşamıyor. Siz kendi hayatınızı yaşıyorsunuz. Ama fakat baktığınızda siz mesleğiniz konusunda bu kadar emin değilseniz ki özellikle inşaat düşünenlerin daha deminki koşullardan öte, çevre koşullarından öte çok fazla kafalarına soru oluyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Eğer emin değilseniz ve içinizdeki daha farklı yapmak istediğiniz şeyler olduğuna inanıyorsanız, böyle imrendiğiniz diyeyim, insanın içinde böyle kalan ama yapamam dedikleri şeyler, ya yapamam diye bir şey yok. Siz hayaliniz yönünde gittiğiniz sürece bir yol buluyorsunuz ki o şartlar altında dediğim gibi size yol açabilecek, sizi gerçekten hangi mesleği okursanız okuyun, bir iyi bir referans olabilecek bir üniversite o koşullarda daha iyi olacağını düşünüyorum ki ben öyle deneyimledim.
Hı hı.
Benim sıralamam geldiğinde ben hayal kırıklığına uğradım. İlk sene aynı keza, ikinci sene de düştüm. Ama fakat şu an dediğim gibi ben mimarlığı bir yana bıraktım. Çünkü düşündüğümde mimarlığın bazı noktalarında ben onu çekemeyeceğim, onun bütün o eksilerini kaldıramayacağım kısmını gördüğüm an daha da kendimi tam anlayamadığım için biraz daha araştırması, biraz daha vakit gerektiği için bir üniversite tercih ettim ve bana bu olanakları sağlayacak. Ben bu ayrımda bu iki türlü düşünüyorum.
Süper. Aybike, senin de düşüncelerini alalım. Ve kaç bindeydin onu da öğrenmiş olalım.
Hı hı.
Ben 845.ydim. Türkiye 845.siydim. Açıkçası bir önceki soruya verdiğim cevap da hani sayısal yapamayacağım bir sıralamayı kendi istediğim bölümde yaptım. Hani çok da iyi bir sıralamaydı. Açıkçası ben o yüzden hiç mezuna kalma kalmama tereddütünde değildim. Ama ben nasıl diyeyim, bu soruya şöyle farklı senaryolar çizebilirim. Mesela o zamanki Aybüke'nin sıralaması 845 değil de 1845 gelseydi, hani Bilkent şu an istediğim yere giremeseydi o zamanki Aybüke büyük ihtimalle mezuna kalırdı. Çünkü kafasında tek bir hedef vardı.
Hı hı.
Hani tek bir alternatifi vardı. Ya Bilkent ya başka, hani ya Bilkent ya hiç benim gözümde. Yani eğer benim gibi gerçekten hani hedefine kilitlenmiş arkadaşlar varsa ve hani ben bir sene daha çalışmayı göze alırım ve ben gerçekten bu senenin sonunda kendimi öne çekebilirim diyorsanız, kendinize inanıyorsanız kalın arkadaşlar. Yani çünkü hayat sevmediğiniz bir bölümde, sevmediğiniz bir üniversitede okumak için çok kısa. Ama hani nasıl diyeyim, mesela 3000 bekliyordunuz, 5000 geldi ya da zaten kafanız karışıktı. Benim kadar ya da başkası kadar kesin net bir hedefiniz yoktu. O zaman açıkçası başka alternatiflere yönelebilirsiniz. Açıkçası mesela Ali Kemal'in dediği gibi, yani mesela kendisi yöneldi ve pişman mı değil. Dediğim gibi o anki şartlandırmalardan çıktığınız zaman ben gerçekten bunu mu istiyordum ya da toplum mu benim onu istememi sağladı sorusuna cevap verdiğiniz zaman açıkçası bazı sorularda cevaplanmış oluyor kafanızda.
Hı hı.
Yani bu tamamen sizin isteğinize bağlı ve sizin yürekliliğinize bağlı. Biraz da zamanın şartlarını açıkçası düşünmek gerek. Mesela 2019'da mezuna kalan kişiler 2020'de Covid şartları altında dershaneye, kütüphaneye giderek çalışacaklarını öngöremediler. Kimse öngöremezdi. Hani bu yüzden bir sene sonraki çalışma şartlarını da göz önünde bulundurun ve kararı kendiniz verin derim ben.
Hı hı.
Biraz hep ileriyi düşünmek gerek böyle kararları alırken.
Evet, ben de sana katılıyorum. Ama bu noktada evet hani mesela pandemi sürecinde çoğu insan belki dershaneye gidemedi, okuluna gidemedi ama aslında bu herkes için aynı şartlar geçerli olduğu için o noktada yine sıralama belki de çok değişmemiş oluyor. Evet Bilge, sen ne düşünüyorsun? Ve kaç bindeydin?
Benim de eşit ağırlık, benim de eşit ağırlık sıralamam 4100'dü.
Çok iyi.
Ben de şöyle aslında klasik bütün bir eşit ağırlıkçıların karşılaştığı gibi galiba kesin hukuk okuyacaksın, işte İstanbul hukuk tutuyor, oraya gidersin şeklinde duruyordum. Açıkçası hukuk okumamak için ben her zaman çabaladım. Yani hukuk isteğim değildi. Ben hep ilk özel tam burslu işletme veya iktisat okumak istiyordum veya Boğaziçi'nde işletme iktisat okumak istiyordum ama beklediğimden daha düşük bir sonuç aldım. Ve mezuna kalmayı düşündüm.
Peki araya gireceğim. Çok özür dilerim. Şeyi merak ettim. Özel dedin ya. Neden özellikle özelde tam burslu istiyordun? Daha mı iyi bir eğitim şartları olduğunu düşünüyorsun? Yoksa sevdiğin bir okul mu vardı?
Tabii yani aha.
Şöyle tabii hedeflediğim okul da vardı. Açıkçası Bilkent veya Koç İşletme İktisat tutsaydı kesinlikle gitmek isterdim. Açıkçası üniversite şartları ve bölümdeki akademik başarıya kıyasla baktım. Çok fazla özel üniversite olduğu için daha iyilere yönelmek istediğim için öyle bir tercih yaptım. Çünkü biraz önceki konuda bahsettiğimiz gibi şimdi tıp, hukuk gibi alanlar seçmediğiniz zaman artık biraz üniversite kalitesine bakıyor. Yani tam kesin bir iş alanı olmadığı için kendinizi daha iyi geliştirebileceğiniz yere yönlenmeniz lazım. Bu yüzden özel düşünmüştüm. Ama sonra ben de aslında alternatiflerime bakmaya başladım. Yani işletme, iktisat dediğim gibi özelde tutmuyor. Neler yapabilirim? Boğaziçi zaten her zaman aklımda olan bir okuldu. Tam yani devlet okulu olduğu için de daha fazla içime siniyordu aslında. Orada kendi bölümümü fark ettim ve aslında onun iş alanlarını araştırdım, ders alanlarını araştırdım ve aslında işletme, iktisat gibi farklı bölümlere çok yakın olduğunu, bağlantılı olduğunu anladım ve ekstra ayrı avantajları olduğunu da fark ettim. Ben böyle bir tercih yaptım. Eğer orası da tutmasaydı büyük ihtimal mezuna kalırdım. Çünkü hedefim, isteğim o yöndeydi ama Aybike'nin dediği gibi herkesin şartları ve istekleri, hedefleri farklı. Alternatifleri doğru değerlendirmek önemli. İstediğiniz okulda farklı bir bölüm tutuyor olabilir. Farklı bir bölümdeki imkanlar size cezbedici gelebilir ve oraya gittiğinizde belki istediğiniz bölüme geçme imkanınız vardır. Aynı anda iki bölümü okuma imkanınız vardır. Bunu yapan arkadaşlarım var. Matematik veya tarih okuyup ekonomiyle, iktisatla beraber çift anadal yapan arkadaşlarımız var. Ya da bölümünüzde ısrarcıysanız, yani kendinizden eminseniz gerçekten de arkadaşlarınızın dediği gibi bir sene hayatınızda kayıp, yani kayıp bile değil. Emin olun önünüzdeki 30-40 sene için çok büyük bir kazanç olur. Ve kendinizi bunun için hazır ve motive hissediyorsanız üniversite hayatına işte bir sene geç gideceğim, bu benim için bir kayıp mı diye düşünmemek lazım.
Hı hı.
Emin olun her yaştan, birçok farklı hayattan birçok arkadaşımız var. Hiç kimsenin hayatı ve şartları aynı olmuyor. Bunu da bilmek lazım. Kendi isteğinizi dinleyin aslında.
Peki arkadaşlar çok güzel şeyler anlattınız. Çok çok teşekkür ederim hepinize. Bu oturumdan sonra da yine oturumlarımız devam ediyor. Hatta bir sonraki oturumda da Talgarih bizimle birlikte olacak. Nasıl okunduğunu bilmiyorum. Çok çok özür diliyorum. Kendisi de birçok alanda çalışmış olan, çok üst düzeylerde çalışan bir ünlü bir iş insanı. Dolayısıyla birçok tecrübeyi de ondan birazdan öğreniyor olacağız. Tekrardan 15 dakika sonra kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. Sizlere de tekrardan çok çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
15 dakika sonra görüşmek üzere.